İran'la P5+1 ülkeleri arasında yılan hikayesine dönen nükleer müzakereler bu sabah yeniden başladı. Viyana'da bir araya gelen taraflar daha önce iki kez ihlal edilen ve son olarak 9 Temmuz olarak belirlenen tarihte bir anlaşmaya varılması için çalışmalarını sürdürüyor. Batılı ülkeler Tahran yönetiminin nükleer silah edineceğini öne sürerek yaptırım uyguluyor. İran'sa nükleer çalışmaların barışçıl amaçlı olduğunu savunarak yaptırımların kaldırılmasını istiyor. Rusya ise anlaşmaya varılması durumunda ilk olarak İran'a uygulanan silah ambargosunun kalkması gerektiğini vurguluyor.
Одномоментным актом, договоренностью, которая
Bunun tek eylemle bitecek değil, adımları olacak bir anlaşma olacağı açık. Viyana'daki görüşmelerde anlaşmaya son şekli veriliyor.
на переговорах в Вене.
Bazı haber kaynakları anlaşma için belirlenen son tarihin 13 Temmuz'a uzatılacağını öne sürdü. Euronews gelişmeleri yakından takip ediyor.
وزرای خارجه سه کشور اروپایی بار دیگر
P5+1'in 3 Avrupalı ülkesinin Dışişleri Bakanı Viyana'ya döndü. Bakanların olası anlaşma için 9 Temmuz sonuna değin son çabalarını sarf etmesi bekleniyor. Müzakerelere taraf olanlar bugün sonuna kadar geniş bir anlaşmaya ulaşılamazsa ABD Kongresi'nin olası uzlaşıyı 2 ayda inceleyeceğini biliyor.
احتمالی نیاز خواهد داشت که این خودش می‌تونه کار رو مشکل تر کنه. ریحانه مظاهری، euronews، وین.